Merhaba kıymetli arkadaşlar. Bugünkü dersimizde alkenler, diğer adıyla olefinleri hep birlikte işleyeceğiz. Yapısında şu şekilde ikili bağ bulunduran maddelere biz alken adını veriyoruz. Sadece bir yerinde ikili bağ varsa monoalken, iki yerinde ikili bağ varsa o zaman da alkadien adını almaktadır kıymetli gençler. İkili bağın bulunduğu karbon atomu sp kare hibriti yapmaktadır ve bir tane pi bağı içermektedir. Biliyorsunuz birinci bağ sigma bağı oluyordu. İkinci bağ daima ne oluyordu? Pi bağı oluyordu kıymetli gençler. Dolayısıyla hibrit türü sp kare olacaktır. Hibrit yapan, ikili bağ yapan karbon atomunun aynı zamanda bağlardan bir tanesi de ne olacaktır? Pi bağı olacaktır. İkili bağdan bir tanesi pi bağı olacaktır. Alkenlere olefinler de deniliyor. Aslında olefinler yağ oluşturucu anlamına gelmektedir. Çünkü çoğunlukla sıvı olan bir takım yağları oluşturma yetenekleri vardır alkenlerin. Bitkilerde ve petrolde bulunmaktadırlar. Genel formüllerine bakıldığı zaman CnH2n'dir. Aynı karbon sayılı alkana göre hidrojen sayısı her ikili bağ başına iki tane azalmaktadır kıymetli gençler. Biliyorsunuz alkanların formülü CnH2n artı 2 idi. Dolayısıyla ikili bağ geldiği zaman şu 2'yi siliyoruz. O zaman alkenlerinki CnH2n oluyor. Eğer ikili bağ başka bir yerinde daha varsa o zaman iki hidrojen daha silmek gerekir. O zaman da CnH2n eksi 2 olacaktır. Her ikili bağ başına iki tane hidrojen atomu azaltılmaktadır kıymetli gençler. Şuradan hemen bakalım. CH3, CH2, CH, CH2. Şurada görmüş olduğunuz gibi ikili bağ bulunmaktadır. Dolayısıyla bu karbon atomunun ve bu karbon atomunun yapmış olduğu hibrit türü sp kare olacaktır. Ve bu bağ sigma bağı iken bu bağ pi bağı olacaktır kıymetli gençler. Ve baktığımız zaman buna bütan yerine ikili bağ içerdiği için büten demekteyiz. Büten demekteyiz. Yani an ekinin yerine en eki getirmekteyiz kıymetli gençler. Bu monoalkendir çünkü sadece bir yerinde ikili bağ içermektedir. Alttakine bakalım hemen kıymetli gençler. Bu da gene 4 karbonlu bütandan elde edilmiş bir yapıdır. İki yerinde görüldüğü gibi ikili bağ bulunmaktadır. Dolayısıyla bunun sp kare hibrit türü, bunun da aynı şekilde sp kare, şu karbonun da sp kare, bunun da sp kare olacaktır. Şurada bir tane pi bağı bulunacaktır. Burada da ikinci bağ olan gene pi bağı olacaktır kıymetli gençler. Peki adlandırırken buna ne diyeceğiz? Buna büten demiyoruz kıymetli gençler. İki yerinde n bulunduğu için, yani iki yerinde alken özelliği gösterdiği için, iki yerinde ikili bağ bulundurduğu için bütadien olarak ne yapılmaktadır? Adlandırılmaktadır ve alkadien olarak geçmektedir. Bütadien olarak adlandırılmaktadır kıymetli gençler. Tekrar gösteriyorum. Burada ikili bağ yapan karbon atomları sp kare hibriti yapmaktadır. Bu sp karedir, bu da sp karedir. Ve şuradaki ikinci bağımız, birinci bağımız sigma iken ikinci bağımız mutlaka pi bağı olacaktır kıymetli gençler. Şuraya bakalım hemen. C2H4 molekülüne biz eten adını vermekteyiz. Klorla girmiş olduğu reaksiyon sonucunda CH2, Pardon, C2H4Cl2 sıvı bir yağ çeşidini oluşturmaktadır kıymetli gençler. Yağımsı bir maddedir. Aynı zamanda sıvı bir maddedir. O yüzden bunlara yağ oluşturucu yani olefinler adı verilmektedir kıymetli gençler. Eten bildiğiniz gibi şöyle üzerinde ikili bağ bulunduran bir moleküldür. Eten molekülü. Şu ikili bağ kırılmaktadır. Kırdığımızı düşünelim. Şuraya klor, buraya da klor bağlanmaktadır ikili bağ kırılınca. Dolayısıyla C2H4Cl2 yapısı elde edilmektedir. Bu da bir çeşit yağımsı madde olduğu için, yağlı bir madde olduğu için yağ oluşturucu anlamında olefinler adı ne yapılmaktadır? Verilmektedir. Buradan da kıymetli gençler alkenlerin halojenlerle tepkime verdiği, katılma tepkimesi verdiğini görüyoruz. Alkenimize halojen katılıyor. Bu reaksiyonda katılma tepkimesi olarak geçiyor kıymetli gençler. Şuradan hemen alkenlerin adlandırılmasına bakalım. Alken oluşması için en az 2 tane karbon gerekmektedir. Çünkü ikili bağın kurulması gerekiyor. İkili bağ olması için de en az 2 tane karbon gerekmektedir. Mesela ikili bağ bulundurmayan, doymuş olan şu yapımıza biz etan adını veriyorduk 2 karbonlu olursa. Aradaki bağ eğer ikili bağ olur ve hidrojenler ikişer tane, iki tane yani bir buradan bir buradan azalırsa o zaman etan değil ikili bağ içer için eten adını alacaktır. Yani an ekini kaldırıyoruz. İkili bağı belirtmek için en ekini ne yapıyoruz? Kullanıyoruz. Etan yerine eten kelimesini kullanıyoruz kıymetli gençler. Ve alkanların formülleri CnH2n artı 2 iken görüldüğü gibi 6 hidrojenden 4 hidrojene düştü. Dolayısıyla 2 hidrojen azalacak. Her çift bağ başına 2 hidrojen azaltmamız gerekiyor. Burada sadece bir çift bağ bulunduğu için şuradaki 2 fazlalık hidrojeni sildik. Genel formülü CnH2n olacaktır alkenlerimizin kıymetli gençler. Örneğin şuradan bakalım, C3H8 propandı hatırlayacağınız gibi CnH2n artı 2 genel formülüne sahip. Fakat C3H6 olursa yani hidrojen sayısı alkana göre 2 tane düşerse bir yerinde ikili bağ olduğu anlamına gelir. O zaman propan değil propen olarak adlandırmaktayız. Ve propenin yapısına bakacak olursak kıymetli gençler 3 tane karbon birbirine bağlanmış, görüldüğü gibi burada ikili bağ bulunmaktadır. Ve ikili bağı bulunduran bu karbonla bu karbon sp kare hibrit yapmakta ve şu bağımız da pi bağı olarak adlandırılmaktadır. Maddemiz de 3 karbonlu olduğu için aynı zamanda ikili bağ bulundurduğu için propen an eki yerine en eki getirilerek propen olarak adlandırılmaktadır kıymetli gençler. İki yerde ikili bağ varsa dien olarak adlandırıyoruz. 3 yerde ikili bağ varsa trien takısı takılır. Bu şekilde adlandırma yapılır. Örneğin kıymetli gençler propana bakalım. Şu alkanımızdı. O yüzden propandı. Hiçbir yerinde çiftli bağ yok. Eğer bir yerinde çiftli bağ bulundurursa bu sefer propen adını alacaktır kıymetli gençler. Eğer hem burada hem de burada ikili bağ bulunduracak olursa kıymetli gençler o zaman propadien adını alacaktır. Yani dien iki yerinde alken oluşturmuş, iki yerinde çift bağ var anlamında kullanılmaktadır. Bu propadien adını ne yapacaktır? Alacaktır kıymetli gençler. Ve bu yapıda baktığımızda şurası sp kare hibrit olur. Bu da gene sp kare hibrit olur. Fakat şu İki tarafında da ikili bağ içerdiği için ve sadece iki tarafa yönlendiği için sp hibrit olacaktır. Burası pi bağı, burası da pi bağı. Alttakiler ise sigma bağı olarak ne yapılacak? Adlandırılacaktır. Kıymetli gençler, eski konularımıza dönecek olursak. Genel formül olarak bakarsak alkanlarda CnH2n artı 2 idi. Eğer bir yerinde çift bağ varsa şu 2'yi siliyoruz. CnH2n olur. Eğer bir yerinde daha çift bağ varsa iki tane daha hidrojen eksiltiriz. O zaman CnH2n eksi 2 olur kıymetli gençler. Alkenlerde fonksiyonel grup ikili bağdır. Bu sebeple de en uzun zincir seçilirken mutlaka uzun zincirimiz ikili bağı içermelidir. Ve adlandırmaya ikili bağı içeren en uzun zincir bulunarak başlanır kıymetli gençler. Demek ki ikili bağı içine alan en uzun zinciri bulmamız gerekiyor. Mesela şuradaki yapıya bakacak olursak kıymetli gençler, ben adlandırmaya buradan başlasam numaralandırmaya 1, 2, 3, 4, 5, 6 karbon olur. Fakat ben eğer böyle gidersem ikili bağ dışarıda kalır gördüğünüz gibi. Oysa ki bunların fonksiyonel grubu ikili bağdı ve ikili bağ muhakkak zincirde olmalıydı. Dolayısıyla burayı tercih edemem. Yani şurada görmüş olduğumuz 1, 2, 3, 4, 5, 6 numaralı karbon numaralarını veremem. Çünkü bu şekilde seçtiğimde ikili bağ dışarıda kalıyor. İkili bağın içeride kalması gerekiyor. O yüzden bu seçim olmaz kıymetli gençler. Dolayısıyla bir numarayı buraya verirsem o zaman olur. 1, 2, 3, 4, 5 karbon olacaktır. Ve ikinciye görüldüğü gibi etil bağlanmıştır. O zaman 2 etil 1 penten olarak adlandırabiliriz biz bu yapımızı. Çünkü ikinci karbonda görüldüğü gibi etil var. O yüzden 2 etil dedim. Numaralandırmaya da çift bağın yakın olduğu yerden başladım. Dolayısıyla 1 bu, 2 bu, 3 bu, 4 bu, 5 bu oldu. En uzun zinciri seçtim. Fakat en uzun zinciri mutlaka ikili bağı içermesi gerektiği için buradan başladım gene. Bu durumda 2 etil, çift bağın yerini belirtiyorum. 1, pentanın en yapısı olduğu için penten. 2 etil bir penten olarak adlandırılacaktır. Zincir seçilirken şurası seçilmek mecburidir. Çünkü uzun zincirimiz ikili bağı içermek mecburiyetindedir. Tekrar söylüyorum kıymetli gençler. Ana zincirde karbonlara numaralar vereceğiz. Ve numaraları verirken ikili bağın en küçük numarayı almasına dikkat etmemiz gerekiyor. Mesela şuradaki molekülümüze bakacak olursak görüldüğü gibi 7 karbonlu bir hepten yapısı. İkili bağ içerdiği için hepten diyorum. Heptan demiyorum. Hepten yapısı. Peki bir numara buraya mı vermeliyim yoksa bu tarafa mı vermeliyim? Bakıyorum ikili bağ hangi uca daha yakın? İkili bağ bu uca daha yakın olduğu için buradan numaralamaya başlıyorum. Bir numara burası, 2 numara burası, 3, 4, 5, 6, 7 oluyor. İkili bağın yerini belirtmem gerekiyor. 2 yazıyorum, çizgi çekiyorum. Hepten yazıyorum. Çünkü ana zincirimin adı çiftli bağ içerdiği için heptan değil hepten olacaktır. An yerine n eki getirilecektir. 2 de burada neyi belirtiyor bize? İkili bağın bulunduğu yeri belirtiyor. Hepten 7 karbonlu bileşik olduğunu ve ikinci karbonun çift bağ yaptığını belirtmiş oluyor buradaki ifademiz bize.
Birden fazla ikili bağ varsa ikili bağların en küçük karbon numarasını almasını sağlamamız gerekiyor. Örneğin şuradaki yapımıza bakalım. Gene 7 karbonlu bir yapı söz konusu. İkili bağ bir tane burada var, bir tane de görüldüğü gibi burada var kıymetli gençler. Buradan başlarsam ikili bağın olduğu yer 1 numarayı alır. Buradan başlarsam 1, 2 numarayı alır. 1 numara daha küçük olacağı için buradan başlamam gerekiyor. İkili bağların yerleri küçük numaraları almalıdır kıymetli gençler. Altta da gösterdim. Mesela buradan başladığımda ikili bağın yeri 2. karbon ve 6. karbon olmuş oluyor kıymetli gençler. Şunu düzeltelim. 2. karbon ve 6. karbon olmuş oluyor. 2, 6 heptadien olarak adlandırılıyor. Bu yanlış olur. Bu olmaz. Çünkü buradan başladığımda daha küçük numaralar alıyor. Buradan başladığımda 1. karbonda ikili bağ var. Bir de görüldüğü gibi 5. karbonda ikili bağ var. Dolayısıyla 1, 5 heptadien, iki yerde n olduğu için dien söylüyoruz. İki yerde çift bağ olduğu için dien diyoruz. 1, 5 heptadien olarak ne yapılıyor? Adlandırılıyor kıymetli gençler. Burada bizim bileşiğimiz. İkinci durum yanlış durum olmuş oluyor. En küçük numarayı alacak şekilde numaraları vermemiz gerekiyor ikili bağ için. İkili bağlar her iki uca eşit uzaklıkta ise diğer dallara bakılmalıdır. Dallar küçük sayıyı alacak şekilde adlandırma yapılmalıdır. Bakın ilk etapta ikili bağların küçük numarayı almasını sağlamamız gerekiyor. Eğer ikili bağ her iki şeye eşit uzaklıktaysa ya da iki tane varsa bu durumda artık dallanmaya bakılır. İkili bağlara en küçük numara verildikten sonra dallanmanın da en küçük numara olması sağlanmaya çalışılır kıymetli gençler. Şimdi buradan bakıyorum 1, 2, 3. karbonda ikili bağ var. Buradan bakıyorum 1, 2, 3. karbonda ikili bağ var. Dolayısıyla ikili bağ bu uca da bu uca da eşit uzaklıkta. Bu durumda dallanmaya bakacağım. Bakıyorum dallanma, eğer ben buradan başlasam 5 numaralı karbon olur ama buradan başlasam 2 numaralı karbonda olur. İkili bağ için fark etmiyor. Buradan da 3 numara, buradan da 3 numara yapmış oluyor. Bu durumda dallanmaya göre karar vermem gerekiyor. O zaman 1 numara burası olacaktır. 1, 2, 3, 4, 5, 6 şeklinde ne yaptık? Numaralandırdık. 2'de ne var? 2'de metil grubumuz var. Dolayısıyla 2 metil. 3'te ne var? 3'te de bizim çift bağımız var. Dolayısıyla 2 metil, 3 hegzen. Niye? Çünkü 6 karbonlu. Alkan olsaydı hegzan diyecektim. Ama çift bağ içerdiği için hegzen adını ne yaptım? Verdim kıymetli gençler. Hemen şuradan birkaç tane de alıştırma yapalım ve konumuzu sonuçlandıralım kıymetli gençler. Burada görüldüğü gibi çizgi bağ formülü verilmiş bir maddenin. Ne dedik biz? İlk önce köşeleri sayalım. Kaç karbonlu olduğunu bulalım. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6 karbonlu bir yapı bu. Dolayısıyla hegzen olacak. Çünkü şurada çift bağ var. Eğer ben buraya bir numara versem 2, 3, 4 olur benim çift bağımın başladığı yer. Buradan versem 2 olur. Çift bağın küçük numarayı alması gerekiyordu. Dolayısıyla buradan numaralandırma yapmam gerekiyor benim kıymetli gençler. Ve bunun açık gösterilişi de CH3 şurası, CH2 bura, CH2 bura. Burası görüldüğü gibi CH, 3 bağ burada, geriye CH kalır bir tek.
Burası da gene CH olacak kıymetli gençler. Ve burası da CH3 ile bitecek. Şurada ikili bağımız bulunacak. Dolayısıyla hegzen olduğuna göre, altı karbonlu olduğuna göre hegzen. İkili bağımızın yeri neresi? 1 değil ikinci karbon. O zaman 2 hegzen olacaktır. Bunun adı kıymetli gençler. Hemen şuna bakalım. Buradaki yapımızda da 1, 2, 3, 4 böyle seçersem. Eğer şuradan seçersem 1, 2, 3, 4, 5 karbon. Buradan başlarsam 1, 2, 3, 4, 5 karbon ve çift bağı içermeliydi benim zincirim mutlaka. Dolayısıyla buradan başlayacağım. Çünkü ikili bağın en küçük numarayı alması gerekiyordu. O zaman benim 1 numaralı karbonum burası olacak. 2 numara bura, 3 numara bura, 4 numara bura, 5 numara bura. En uzun zincirim 5 karbonlu olacak. 5 karbonlu olduğu için penten adını ne yapacak? Alacak kıymetli gençler. Pentan değil, penten, çünkü ikili bağ içeriyor. Ayrıca ikinci karbona görüldüğü gibi bir grup bağlı. Bakıyorum buradan bir karbon, buradan da bir karbon. Bu C2H5'tir dolayısıyla, yani etildir kıymetli gençler. İkinci karbona bağlıdır. O zaman diyorum 2 etil, 1 penten. Burada N çift bağ içerdiğini, 1 numara ise çift bağın hangi karbonda olduğunu, 1 penten yani birinci karbonda çift bağ var anlamında. 2 etil de ikinci karbona etil bağlanmış anlamında ne yapılmaktadır? Kullanılmaktadır kıymetli gençler. Şuradakine geçelim hemen. Buradakine bakıyorum kıymetli gençler. Buradan da başlayabilirim. Buradan da başlayabilirim. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Gene 6 karbonludur. 6 karbonlulara biz ne diyorduk? Hegzan diyorduk. Fakat burada çift bağ olduğu için hegzen diyeceğiz. An yerine en getireceğiz. Peki bu 6 karbonlu yapının kaçıncı karbonunda çift bağım var? Buradan sayıyorum 1, 2, 3. Buradan sayıyorum 1, 2, 3. Her iki taraftan eşit çıktı. O zaman dallanmanın olduğu taraftan başlamalıyım. Bu tarafta dallanma var. Buradan başlamalıyım. O zaman 1, 2, 3 numaralı karbon olacaktır. Görüldüğü gibi 2 numaraya bir tane karbon bağlanmış. Yani CH3 bağlanmış. Bu da metil anlamına gelmektedir. O zaman 2 metil 3 hegzen olacaktır. Bu bileşiğimizin adı 2 metil 3 hegzendir kıymetli gençler. Şuna bakalım hemen. Bunda da gene çift bağın yakın olduğu ve dallanmanın yakın olduğu taraftan başlıyorum. Öncelikle çift bağın küçük numara almasına dikkat etmem gerekiyor. O zaman 1 numara buraya, 2 numara buraya, 3, 4, 5, 6 ve 7 şeklinde. Şu şekilde de zincir olarak ne yapabiliyorum? Gösterebiliyorum kıymetli gençler. Tabii ki şurada neyimiz var? Şurada bir çift bağ var kıymetli gençler. Bunu göstermemişiz. Şurada da bir çift bağ var. 5 ile 6 arasında. Şurada da gene bir çift bağ var. Gösterelim bu şekilde. Şimdi bu yapımızın adlandırmasına bakalım. Buradan başlayacağız dedik. Çünkü ikili bağ buraya daha yakın. O zaman 1 numara bu, 2 numara bu, 3, 4, 5, 6, 7. Bakıyorum 2 numarada ne var? Bir karbonlu grup var. Yani CH3 bağlanmış anlamına geliyor bu. Metil var. O zaman 2 metil diyorum. İkili bağların yerini belirtmem gerekiyor. 1 numarada ve 5 numarada ikili bağ var. O zaman 1, 5.
7 karbonlu olduğu için heptandır normalde ama 2 tane çift bağ içerdiği için heptadien olarak, değil mi? 2 yerinde varsa dien diyecektik. Tek yerinde varsa en diyecektik. 2 yerinde çift bağ olduğu için heptadien. Burada hepta 7 karbonlu olduğunu, di 2 tane çift bağının bulunduğunu, en çift bağlar olduğunu gene ifade ediyor. 1, 5, 1 ve 5 numarada çift bağ bulunduğunu, 2'de de metil bulunduğunu bu okuyuş bize ne yapıyor? İfade ediyor kıymetli gençler. Peki halkalı alkenler olursa nasıl adlandıracağız? Halkalı alkenlerde gene ikili bağın en küçük numarayı almasına dikkat edeceğiz. Bir tane ikili bağ varsa yer belirtmeye gerek yok. Mesela şurada görüldüğü gibi bir yerde sadece ikili bağ var. Dolayısıyla bunda yer belirtmeye gerek yok. En başına gene halkalı olduğunu belirtmek için siklo koyacağız. 6 karbonlu olduğu için hegzan dememiz gerekiyordu. Fakat bu bir alkan değil, alken olduğu için an yerine n eki kullanacağız. Dolayısıyla sikloheksen olarak ne yapılır? Adlandırılır. Eğer ki bir tane ikili bağ varsa yeri belirtmeye gerek yok dedik. Birden fazla varsa bu sefer ne yapacağız? Yerini mutlaka belirteceğiz kıymetli gençler. Ve ikili bağların küçük numaralar almasına dikkat edeceğiz. Mesela şuradaki yapımıza bakıyoruz. Gene 6 karbonlu bir yapı. Bir çift bağ burada var, bir çift bağ burada var. Ben gelip şuraya bir numarayı vermeliyim ve 1 ile 2 arası mutlaka ne olmalı? İkili bağ olmalı kıymetli gençler. Buraya 1 verdiğim zaman buraya 2, buraya 3 ve buraya 4 oluyor. İkili bağlar 1. ve 3. karbonda olmuş oluyor. Oysa ki buna 1 verseydim 1, 2, 3, 4, 5. karbonda diğer ikili bağ olacaktı. Olmazdı. Şuradan verseydim bura 1 olsaydı, bura 2 olsaydı, bura 3 olurdu. 1, 3 olurdu gene. Yani buraya vermekle şuraya vermek arasında pek bir fark olmadı. Dolayısıyla bu birinci karbonunda ve üçüncü karbonunda çift bağ bulunduran, halkalı olduğu için siklo, 6 karbonlu olduğu için hegza, iki yerinde çift bağ bulundurduğu için di ve çift bağ olduğu için n. 1, 3 siklo hegza dien olarak ne yapılacak? Adlandırılacaktır kıymetli gençler. Şuna bakalım. Bunda da hem ikili bağlar var, hem halka var, hem de bir tane yan grup var görüldüğü gibi alkil grubu var. İlk önce karbon sayısını bulalım. Şöyle 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 karbonlu. O zaman bu bir kere heptandan türetilen bir şey olacak. Yani hepten olması gerekiyor. 3 yerde ikili bağ bulundurduğu için T3N olması gerekiyor. Yani heptatrien olması gerekiyor. Halkalı olduğu için sikloheptatrien olması gerekiyor. Yazdım sikloheptatrien. En son kısmı bu gelecek. Peki hangi karbonda çift bağ bulunmalı? Buna bakıyorum hemen ben. Mesela buna 1 desem bu 2 olsa 1 numarada, 3 numarada ve bir de 5 numarada ikili bağımız bulunmuş oluyor ve numaralar bu şekilde daha küçük oluyor. O yüzden 1 numaralı karbon buna diyorum kıymetli gençler. 1'de, 3'te ve 5 numaralı karbonumuzda ne bulunmuş oluyor? İkili bağ bulunmuş oluyor kıymetli gençler. Hemen geliyorum. Bu durumda 7 numaralı karbonumuzda da metil grubu var. O zaman 7 metil 1, 3, 5 siklo hepta trien şeklinde ne yapılacaktır? Adlandırılacaktır kıymetli gençler. Gene notumuzu düşmüşüz ve genel formüllerine bakalım ilk önce notumuzdan önce. Burada görüldüğü gibi kıymetli gençler hem bir halka yapısı var. Dolayısıyla alkanlara göre hidrojen sayısı 2 tane azalır. Hem de çift bağ var, 2 tane daha azalır. Yani alkanların genel formülüne göre 4 tane azalmalıdır. Dolayısıyla alkanlar CnH2n artı 2 idi. 4 tane azaltırsak CnH2n eksi 2'ye dönüşecektir. Bunun genel formülü CnH2n eksi olacaktır. Burada halka için 2 tane düşer. Şu çift bağ için 2 tane düşer. Şu çift bağ için de 2 tane düşer. Alkanlara göre 6 tane düşmesi gerekir. O zaman da CnH2n eksi 4 olur. Çünkü alkanlar CnH2n artı 2 idi. 6 tane azaltırsam CnH2n eksi 4 olacaktır kıymetli gençler genel formülü. Burada ise bakıyorum hem bir halka var. 2 tane gitti. 2 şunun için, 2 şunun için, 2 de bunun için gitti. Dolayısıyla 8 hidrojen eksik olmalı alkana göre. Dolayısıyla burada ne olacaktır? CnH2n eksi 8 şeklinde olacaktır. Bir daha bakalım şöyle. 2 buraya için, 2 buraya için, 2 buraya için 6. Bir de halka için 8. CnH2n artı 2'den 8'den çıkarırsam CnH2n eksi 6 olur kıymetli gençler. Dolayısıyla genel formülü CnH2n eksi 6 şeklinde olacaktır. Notumuzda şunu söylüyor. 1 ve 2 numara arasında çift bağ mutlaka olmalıdır. Yani alkenlerde adlandırma yaparken en küçük numaralar arasında mutlaka çift bağın bulunması gerekiyor. Çift bağı araya aldıktan sonra diğerlerine numara vermemiz gerekiyor. Dersimiz burada bitti. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın kıymetli gençler.